Alma çek. Kedimle beraber telefonu kıracağız. Çok güzel bir anı. Evet, başlıyoruz. Ee, telefondan hıncımı almaya gidiyoruz. Nerede atsak telefonu? Şöyle telefon. <laughs> Salak telefonumuzu atalım aşağı, değil mi? Hemen sizi buraya koyalım. Telefonumuzu öldürelim. Evet, bu telefonu kedimizi kedimizi atabileceğiz. Evet. İlk atışta kesin kırılacağı için. Tamam telefon izle. Telefonu yine yaptı telefonu. Evet, bırakıyoruz. Bırakıyoruz, bırakıyoruz. Ah, elimden düştü. O ekran gitti lan. Ama kırılmadı. Ekran gitti, kırılmadı. Lan <laughs> ne yapıyorsun? Ne oldu lan, telefonu yemek mi istiyor? Ne? Oy, çok güzel düşüyor lan. Telefonum düştü yapışıyor. Telefonum düştü. Telefonun üstüne taş atalım değil mi? İyi. Ne oldu kızım? Ne oldu ya? Aa, salak mısın nesin? Bir de inmek için ayarlıyor. Telefonun şu anki hali bir düşüşte ölüm yaşadı. Evet. Kedilerimle beraber bunu kırdık. Bir de taş atalım üstüne. Şimdi şöyle alalım. Oynama, oynama. Kırdı telefonu lan. Sen ne yapıyorsun çocuk? Şimdi telefona taş atacağız. Nasıl bir taş atsak acaba? Şu an bir taş bulmaya çalışıyorum. Çekil ayağımın altından. Aha, bir taş buldum. Bekleyin.
Ben geldim. Telefonu görebiliyor musunuz? Evet. Hoppa. Ekran çatlaması. Çok güzel bir telefonu. O arkası da gitmiş lan. Arkasına bulmadık, arkası gitti. Tam sen telefon oldun. Tın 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 tın. Oğlum bu hala susmadı lan. Tamam, bundan hıcımı alacağım. Neyse. Sus, sus, sus. <laughs> Oğlum bu hala susmadı da ekran gitti, arka da gitti. Ekran çatladı. Güzel bir şeyle ekranı çıkarttık. Sökmeyeceğim. Çok güzel bir telefon duruşumuz. Evet. Tıt tıt. Ya oğlum. Kırmaya devam edelim. Ben de buramda dur bakayım. Bir kedi Müslüman. Ah. Üzülüyorum ya. Eski analarım geldi aklıma. Arka gitti. Birazcık içten de vuralım ya. Şöyle. Şimdi ön. Hello motherfucker. Oo, çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Acayip kötü bir düşüş yaşamış galiba şu an. Aa. Aa. Gitti telefon. Hala da susmadı aga. Açılmıyor. Telefon açılmıyor. Telefon açılmıyor ama ses çıkıyor. Telefon açılmıyor. Açılmıyor lan telefon. Yeni moda bakın. Kedi benim buramda. Yeni modada kediyle beraber telefonu kırıyor.
Aa, arka gitmiş. Bekleyin, sim almasını getir. Hemen de bozulmasını istemiyorum. Ben telefonu sabitleyeceğim, bakın iyi izleyin. Vii, vii. Öl. Bu benim telefonum. Ah. Telefon çok iyi oldu. <laughs> Evet, şöyle. Telefon arkası da böyle. Dünyanın en güzel telefonunu satacağım. Ama çok güzel bu telefon ya. Whee! Ha siktir çıktı. Hayır be. Hayır be. Hayır be. Hadi çıkarttık. Çıkarttığımıza göre bunu buradan yırtıyorum. Hadi bakalım. Sizin için yırtıyorum. Gençler yeni bir video geldi. Bakın. Telefonumu ters koymuşlar. Oğlum telefonu üzüldü mü? Biraz da sevindim. Hıncımı alıyorum. Ah. Ha siktir. Ekran. <laughs> Arkası. Yeni telefon. Oha, bu hala konuşabiliyor. Nasıl lan? Ekran açılmayacak bu arada. Telefonu açamıyorum ki. Düşünsene açıyoruz, telefon ekranı öyle açılıyor. Telefonu kendisiyle döveceğim. Yeni el telefonumuz. Oğlum telefon acayip sağlam.
Telefonun son hali. Son hali demeyeyim, hala yapacaklarımız var. Aga telefon çok sağlam. Ne yapacağım? Aa, çok kötü bir vuruş yaptım. Tuz çıkıyor lan. Telefondan tuz çıkıyor. Baksana tuz. Ama böyle çok daha iyi görüyorsunuz kırık. Telefonun ön yüzü. Arka yüzüne hiç o kadar fazla şey yapılmamış. Ama şimdi yapacağız onu da. Ben ilk önce bir ekrandan hıncımı alayım. Wihi. Telefonun ağzına sıçtım, ağzına. Oha, telefonun bu tarafında da bir şeyler oluşmuş lan. Ama ağzına sıçtım telefonun. Biraz daha sıçalım o zaman. Ananı. Mister Beast şu an. Ben kendimi mister Beast sanıyorum şu an. Uuu.
Anneciğim, elini kesme sakın.
Kesmedim.
Eline batmasın daha doğrusu.
Ekranın
Ha, sorry.
ölümü. Aa, şuraya çok kötü bir şey olmuş. Ekran çok kötü oldu. Taşla biraz daha kalın o zaman. Kendimi mister Beast sanıyorum şu an. beş yüz liralık telefon kırdım. Aga o ne ya böyle çok büyük telefon. Aa. Telefonun bir parçası çıktı. Bir ekran daha varmış lan bunun içinde. Oha, bu katmanlara bak. Oha, katmanlara bakın. Kağıt var lan bunun içinde. Kaç tane kağıt var lan? Oha. Cam. Ayna ayna ne camı? Oğlum. Aynam var burada. Bir kağıt var. Abi bunlar ne? Telefonu bilen kişiler söyleyebilir mi? Bu hem de şey yapıyor ya. Böyle kıllarımı şey yapıyor. Burada bir kağıt var.
Aha. İçinden böyle bir şey çıktı. Oğlum. Telefonun katmanlarını da gördük sizle. Görebiliyorsunuz değil mi? Aynen. Evet arkadaşım, telefonunuzu alabilirsiniz. Tam olarak sekiz yüz lira. Oha! Burada bir şey patlamış gibi duruyor. Of of of. Birazdan arkayı da yok edeceğiz. Şu arkanın iç kısımlarına da bakacağız sonra. Bu videoda telefonu kırdım ama öyle kırmak değil gençler. İçindekileri de görüyoruz. Böyle alüminyum folyolar falan var. Heh, başka bir kısım. Oha! Oha! Bu ne? Çok üç boyutlu gösteriyor lan bu. Üç boyutlu gösteriyor. Sizi üç boyutlu görüyorum şu an. <laughs> He, of ha. Çok iyi lan. Ben bunu saklarım. Ben bunu saklarım. Böyle bir şey çıkıyor. Bu üç boyutlu mu? Yok, bu bildiğin boyut <laughs> gösteriyor. Ne? Bir de böyle bir şey çıktı. Bunu da paramparça ettik. Bir tane daha katman var burada. O katmanı da çıkartalım. Çıkartalım diyor. Oo! Camın arkadan gözüküşüne bak. Çok kötü ettik ha. Biraz da şurayı kıralım.